Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dokuz Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere hava durumu ile ilgili gerekli tüm bilgilendirmeleri gerçekleştirmeye çalışalım. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Bölgemiz tamamıyla güneşli olacak, ekranda görebiliyorsunuz. Herhangi bir ihtimal yok. Marmara bölgesindeki en yüksek sıcaklığımız otuz derece. Ege bölgemiz tamamıyla yoğun güneş etkisi altında, ekranda görebiliyorsunuz. Güneş simgeleri yukarı çıkmış vaziyette, dolgun. Bölgedeki en yüksek sıcaklık otuz iki derece. Akdeniz bölgemizde tamamıyla açık olacak. Bölgemizdeki en yüksek sıcaklık otuz üç dereceyi bulmakta. İç Anadolu bölgemiz çoğunlukla güneşli, yer yer parçalı bulutlu, yağış beklentisi yok. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi altı, en düşük ise geceleri yedi dereceye kadar düşmekte. Karadeniz bölgesinde Batı Karadeniz tamamıyla güneşli, Orta Karadeniz parçalı bulutlu ve güneşli, Doğu Karadeniz ise ekranda görebileceğiniz üzere yer yer sağanak yağışlı, yer yerde parçalı bulutlu. Karadeniz bölgemizdeki en yüksek sıcaklık baktığımızda yaklaşık yirmi sekiz derece. Doğu Anadolu bölgemizde iki ilimiz yağmurlu. Bunlar Kars ve Ardahan, diğer illerimiz parçalı bulutlu. Ee, Doğu Anadolu bölgemizdeki en yüksek sıcaklık baktığımızda yirmi sekiz, en düşük ise beş derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli olacak. Herhangi bir yağış ihtimali beklentisinde bulunmuyor. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz üç derece. Yani ülke genelindeki tabloya baktığımızda sadece dört ilimizde bir yağış beklentisi mevcut. Ülkenin geneli güneşli olacak. Bu videomuzda dokuz Ekim iki bin yirmi dört Çarşamba'nın yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durumu programına siz değerli takipçilerimize baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.